Bir de bir.
Tabii ki ben atıyorum. Çek bakalım.
Ya sen çocuk musun? Kendin hazırla.
Tamam lo. Neydi? Bir de bir. Nişan al. Kırmızı da tamam. İki de iki. Gördün Spider, bu iş böyle yapılır. Bak şimdi üçüncü de tamam, gördünüz.
Tamam tamam şımarma. Hadi yeter.
Hepsini vurdum. Şampiyon benim. Görmüş olduğunuz bu kalemle şimdi çöp adam çizeceğim. İlk önce kellesini çiziyorum. Sonra gövdesini ve kolları, bacakları bitti.
Şimdi tabağa biraz su dökelim. Sonra hafif hareket ettirip canlandıralım. Şimdi hareket ettiriyorum. Aa, aman Allah'ım, ilk denemede başarısız oldum ya. Neyse. Çöp adam paramparça oldu.
Buraya kadar her şey güzeldi. Hulk mahvettin, her şeyi mahvettin. Keşke dokunmasaydın.
Bence senin kaleminde sorun vardı. Yine de tebrik ediyorum Deadpool. Bir, iki, üç. Al Spider. Güzel bir atış bekliyorum senden. Harika, bir de bir. Deadpool.
Spider beni asla yenemez. Hop. Ee, Ula direkten döndü.
Deadpool sıfır. Spider. İyi bir atış. Hop. Oley, iki oldun. Al bakalım Deadpool, bir kez daha.
Yes.
Ellerinizi verin. Şimdi kazananı açıklıyorum. Tabii ki Spider-Man. O benim. Ben de bunu alırım. Gördüğünüz gibi örümcek adam yirmi euro kazandı. O benim hakkımdı. Para gitti zaten. Ne çıkabilir ki? Al işte misket çıktı. Ne yapacağım ben misketi? Küçücük örümcek adam bile hile yapmaya... Aa, sağ ol, sağ ol örümcek. Çok teşekkür ederim. Şimdi anlaştık dostum.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Olmadı Spider, cezalısın. <laughs> Şimdi Deadpool deneyecek.
Yarısı söndü, yarısı kaldı. Uy uy uy.
Çekil bakalım, sıra bende. İşte bu. Yeah, tablet benim oldu, yeah.
iki, üç, başla. Evet, Deadpool. Bir. Hadi Spider. Durma Spider, kaybetti. Ana! Manyak, nereye atıyor?
Ee,
Ta arkadaki adamı vuruyorsun ya.
Kazandım ben.
Bitti bitti, o kazandı.
Şimdi senin en korktuğun şeyi yapacağım.
En korktuğum şey mi? Ben hiçbir şeyden korkmam ki.
Görürsün şimdi.
Başla bakalım.
Başlıyorum. Önce bu turuncuları taktım. Sonra bu yeşili, daha sonra mavi bunu koydum. Gördün mü? Hızlı bir şekilde yapıyorum senin için.
Harika, demek benim için.
Tabii la koca olan senin için. Bak şimdi.
Bakıyorum sanki robot gibi.
Dur hele bir dur.
Neymiş bu böyle, yap yap bitmedi be.
Son iki parça ve bitti.
Bu ne?
Siren kafa.
Ney? Siren kafamı. Ben o şeyden çok korkarım. Çekil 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 çekil.
<laughs>
Hangisi?
Bu.
Bilemedin. Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Şimdi tekrar sor.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Nereyi seçsem bilemiyorum.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin. Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Allah Allah. Bir daha sor.
Şimdi hangisi?
İkisi. Lan beni mi kandırıyorsun lan? Sen beni mi kandırıyorsun?
Çuval yarışması yapacağız şimdi. Başla.
Deadpool hızlı başladı. Hop hop birinci. Spiderman ikinci. Spiderman ikinci.
<laughs> Deadpool şarkı söylese de bence Spider-Man kazanacak.
Sen ne bileyim kofik. Deadpool damdan atladı. Ayakkabı patladı.
İkiniz de aynı anda attınız ama benim gönlümde kazanan Spider-Man. Neden?
Kaybeden kim?
Daima sen. Gel ödülünü verelim. Otur bakalım. Hop.
Al sana ödül, al sana ödül. <laughs> Oy.
Kamera hazırsa başlayalım.
Hazırım.
Başla.
Harika vurdun. Bir daha. Ben böyle güzel atış görmedim. Kırmızı.
Kırmızıya.
Mükemmel vurdun.
Çekelim silahı. Mavi. Alkış maviyle vurdu. Sarı. O da tamam Spider-Man, süpersin be. Bu kostümle zor görüyorsun ama yine de iyisin.
Be.
En iyi ödülü kazanabilirsin, yapabilirsin. Hadi başla.
Bol şans Spider.
Ona çarpmasa belki tabletti. Şimdi sana kazandığını veriyorum. Hop, al bakalım, crunch kazandın. Haydi Deadpool, bize gücünü göster.
O iş bende. Hop. A.
Harika, tablet bana kaldı. Hadi lütfen, yavaşça al onu. Sırayla basket atıyoruz. Başla Spider. Hop, bir de bir.
Deadpool geldi, hoş geldi. Hop. Anda basket atmışım.
Hulk, ez ve geç. Hop, hop.
Ben de basket atmışam.
Deadpool. Haydi at bakalım.
Bir de bir.
Yes.
Deadpool gönder topu. Oy, bu son top.
Hadi.
Deadpool ödülün kucağına geldi. Hoppa, yakaladım.
Ben de geri aldım. Benim balonum.
Hayır, o benim.
Ya ver şu balonu.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Spider yaptı.
Spider mı? Yakala şunu. Ay, gel buraya. Kaçma, gel buraya. Spiderman, arkandaki hangi renk?
Yeşil.
Arkandaki hangi renk?
Mavi.
Spiderman, arkandaki hangi renk?
Yeşil.
Aferin, bildin.
Yes.
Arkandaki hangi renk?
Sarı.
Aferin, bildin. Arkandaki hangi renk?
Mavi.
Bol şans Spider, bakalım ne kazanacaksın. Evet, bitti. Bakalım neyi seçecek? Hamburgeri mi seçiyor? Evet. Afiyet olsun Spider. Sıra Deadpool'da. Sinsi sinsi yaklaşıyor. Hızlı bir şekilde topunu attı. Ve bakalım neyi seçecek? İçecek seçiyor. Afiyet olsun. Çekil önümden. Bak şimdi. Bu top şöyle atılır birincisi. Bitince ne mi seçeceksin? Tabii ki hepsini.
O yine karnım isyan eder. Dolaba bakayım hele ne varmış. Ula kara kedi gibi ne beklersin? Venom orada beni korkuttun. Dur ula. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun la? La beni nereye götürüyorsun? Ulan, ulan küçüküm diye bana niye böyle yapıyorsun ha?
Şişini keşfe beni dinle. Ben artık eski Venom değilim. Hulk'la bile baş edecek kadar güçlüyüm.
Hele şu telefonu bir alamadım. La ayağında çok iğrenç kokuyor ha.
Alo, yakşı çocuk. Hele bana yardım için gel ha, çabuk. Sen az önce kiminle konuştun? Kimi çağırıyorsun? Hulk'u mu? Eskiden olsak korkardım ama artık Hulk'tan korkmuyorum, anlıyor musun? <gasps> Benden yediğin dayak yet. Ee, yeter artık, Hulk'muş bilmem neymiş, yat şuraya. Al şunu. Ha. Evet, şimdi ikinizin gücünü de ele geçiriyorum. Ben artık daha da kötüyüm.